Hz. Mehdi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi orta boyludur. Şemail Şerif'in aktarıldığı rivayetlerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin orta boylu olduğu bildirilmiştir. Enes bin Malik rivayetlerde bulundu ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orta boyluydu. Hz. Mehdi aleyhisselam da aynı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi orta boylu bir kimse olacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam orta boylu olacaktır. Ebu Abdullah Nuaym bin Hammad'ın Ebu Cafer bin Muhammed bin Ali el-Bakır'dan rivayetine göre Hz. Ali'ye Hz. Mehdi aleyhisselamın vasıflarından soruldu. O da şu cevabı verdi. O Hz. Mehdi aleyhisselam orta boylu ve güzel yüzlü bir gençtir. O Hz. Mehdi aleyhisselam orta boylu erlerdendir. O Hz. Mehdi aleyhisselam orta boylu, güzel yüzlü, güzel saçlıdır. Hz. Mehdi aleyhisselam çok heybetli ve geniş yapılıdır. Hadislerde Hz. Mehdi aleyhisselamın heybetli, geniş yapılı ve dikkat çekici bir görünümü olduğu haber verilmektedir. O Hz. Mehdi aleyhisselam açık, geniş alınlı, heybetli bir şahıstır. Haris bin Muayre-i Nasr'ı der ki, İmam Caferi Sadık aleyhisselama, İmam Hz. Mehdi aleyhisselam neyle tanınır diye arz edince şöyle buyurdu. Heybet ve vakarla. Ebu'l Carud der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselama, İmam Hz. Mehdi aleyhisselam neyle tanınır diye arz edince şöyle buyurdu. Hidayet ve heybetiyle ve Ali Muhammed'in onun Hz. Mehdi aleyhisselamın faziletlerine ikrarıyla. Hz. Mehdi aleyhisselamın görünümü Beni İsrail gibidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi aleyhisselamın görünümünün İsrailoğullarına benzeyeceğini bildirmiştir. Hadislerde kullanılan Beni İsrail ricali tanımı, Hz. Mehdi aleyhisselamın güçlü ve heybetli bir yapısı olacağını ifade etmektedir. Hz. Mehdi aleyhisselam sanki Beni İsrail'den bir adamdır. Tavrı onlara benzer. Yani heybetli ve acar.
Hz. Mehdi aleyhisselam benim torunlarımdandır. Vücudu İsrailoğullarına benzer. Dış görünüşü sanki İsrailoğullarından bir adama benzemektedir. Hz. Mehdi aleyhisselamın bedeni İsrailidir. Hz. Mehdi aleyhisselam sanki Beni İsrail ricalindendir. Beni İsrail vücut yapısı geniş ve heybetlidir. Hz. Mehdi aleyhisselamın tüm bedeni geniştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hz. Mehdi aleyhisselamla ilgili olarak bildirdiği özelliklerinden biri de Hz. Mehdi aleyhisselamın aynı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi tüm vücudunun geniş yapılı yani heybetli olmasıdır. İri gövdeli. Hz. Mehdi aleyhisselamın karnı geniştir. Hadislerde tüm vücudunun son derece heybetli ve geniş yapılı olduğu bildirilen Hz. Mehdi aleyhisselamın karnı da vücuduyla orantılı olarak geniş olacaktır. Geniş karınlıdır. Kaşları yakındır. Bacakları çok enerjiktir. Omuzları geniştir. Hz. Mehdi aleyhisselam karnı büyüktür. İki uyluk arası açıktır. Bir başka hadiste Hz. Ali aleyhisselam tekrar İmam Mehdi aleyhisselamdan şu sözlerle bahseder. Açık ve geniş karınlıdır. Uylukları geniştir. Ebu Cafer, İmam Muhammed Bekir aleyhisselam hazretleri cedleri yoluyla Ehl-i Beyt'in lideri, Hazretleri müminlerin emiri aleyhisselamın minberden söylediklerini nakletmiştir. Ahir zamanda soyumdan bir kişi Hazreti Mehdi çıkacak. Açık ve geniş karınlı olacak. Humran bin Ayan der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselama, senin sahibin Hazreti Mehdi aleyhisselam geniş karınlıdır. Hazreti Mehdi aleyhisselamın omuzları geniştir. Bir başka hadiste de tüm vücudu geniş yapılı ve heybetli olan Hazreti Mehdi aleyhisselamın yine bu görünümüyle orantılı olarak geniş omuzlu olduğuna dikkat çekilmiştir. Yahya bin Nufal'den hatta Musa bin Cafer aleyhisselam ikindi namazından sonra ellerini kaldırır ve dua eder. Ona kimin için dua ettiğini soruyorum. O şöyle der: Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden El-Mehdi için. Ve devam etti. Omuzları geniştir. Hz. Mehdi aleyhisselamın uylukları geniş ve arası açıktır. Hz. Mehdi aleyhisselamın karnı geniş olacağı için uylukları da doğal olarak geniş olacaktır. Bir hadiste Hz. Ali aleyhisselam Hz. Mehdi aleyhisselamdan şu sözlerle bahseder. Hz. Mehdi aleyhisselam geniş alınlıdır. Açık ve geniş karınlıdır. Uylukları geniştir. Hz. Mehdi aleyhisselamın iki uyluk arası açıktır.
Ebu Cafer, İmam Muhammed Bekir aleyhisselam Hazretleri cetleri yoluyla Ehli Beyt'in lideri, Hazretleri, müminlerin emiri aleyhisselamın minberden söylediklerini nakletmiştir. Ahir zamanda soyumdan bir kişi Hazreti Mehdi aleyhisselam çıkacak. Açık ve geniş karınlı olacak. Uyluk kemikleri geniş ve büyük, belirgin olacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselamın yürüyüşü de olağanüstü heybetlidir. Uyluklarının açık ve geniş yapılı olması sebebiyle Hz. Mehdi aleyhisselamın yürüyüşü de son derece heybetli olacak, adımlarını dışa doğru atacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselamın bu özelliğini şöyle bildirmiştir. Bir özelliği de yürürken uyluklarının açık ve birbirinden uzak olmasıdır. Hz. Mehdi aleyhisselam konuşmalarında vurgu yapmak için elini kullanacaktır. Hadiste Hz. Mehdi aleyhisselamın konuşurken elini de kullanacağı, konuşurken konuşmalarına vurgu yapmak istediğinde elini hareket ettireceği haber verilmiştir. Hz. Mehdi aleyhisselam yavaş ve ağır konuştuğu zaman sağ elini sol dizine vurur. Hz. Mehdi'nin ten rengi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleminki gibi Arabi, yani kırmızıya çalan beyaz renktedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ten rengi, Arap ırkının ten rengi olan kırmızıya çalan beyaz renkti. Fakat teninin görünen kısımları güneş, rüzgar gibi etkenlerle esmere çalıyordu. Rivayetlerden Hz. Mehdi aleyhisselamın ten renginin de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle aynı renkte olacağı anlaşılmaktadır. İslam kaynaklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cilt rengi şöyle tarif edilmiştir. Enes bin Malik, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rengi hakkında şöyle dedi. Beyazdı, fakat beyazı esmere çalıyordu. Kırmızıyla karışık nurani beyazdı. Hazreti Hasan radıyallahu anh naklediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rengi esherul levn, pek beyaz ve parlak renkti. Yani nurani beyazdı. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teni de ne duru beyaz ne de koyu esmerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyaza pembe karışık renkteydi. Hadislerde Hz. Mehdi aleyhisselamın ten renginin de aynı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleminki gibi kırmızıya çalan beyaz renkli olduğu şöyle bildirilmektedir.
Hz. Mehdi aleyhisselamın rengi Arabidir. Hz. Mehdi aleyhisselamın rengi Arap rengidir. Ebu Cafer, İmam Muhammed Bekir aleyhisselam hazretleri cedleri yoluyla Ehli Beyt'in lideri, Hazretleri, müminlerin emiri aleyhisselamın minberden söylediklerini nakletmiştir. Ahir zamanda soyumdan bir kişi Hz. Mehdi aleyhisselam çıkacak, az al renkle karışık açık tenli olacak. Hz. Mehdi aleyhisselam benim torunlarımdandır. Teni Araplara, kırmızıya çalan beyaz, vücudu İsrailoğullarına benzer. Bu filmimizde Hz. Mehdi aleyhisselamın doğumu, ismi, soyu, yaşı ve genel görünümüyle ilgili detayları izledik. İkinci bölümde ise Hz. Mehdi aleyhisselamın yüzündeki ve vücudundaki hayret verecek kadar detaylandırılmış olan tanıtıcı özelliklere yer vereceğiz.